Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni bir oyunlar deneyeceğim. Standoff 2 güzel bir oyuna benziyor. Hadi girelim ve bakalım. Exabolt. Tamam, geçelim şunları. Zaten her zaman olduğu şeyler. Bu arada mobilde oynanıyor, onu söyleyeyim. Google ile. Şimdi arkadaşlar kaydırıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bağlanıyor. Evet, giriyor oyuna. Bakalım. Nasıl bir oyun. Giriyor. FAMAS da iyiymiş. Şekil. Önce profili yükleniyor. Evet. Biraz hızlı olsaymış keşkeymiş ama. <laughs> Neyse. Go go go. Kaç saate heh, girdi. Ses geliyor mu? Oo. Ben en son bu oyunu oynadığım için tabii ki. Erik salatalık gördüm. Kedi. Erik falan. Hadi oynamaya başlayalım. İmha edin oynayacağım. Let's go. Yükleniyor. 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 Bekleyelim.
Bekliyoruz. Neden? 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 Arkadaşlar ben size oyunu gelince kaydı başlatırım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar girdik. Terörümüz böyle. Bu. Sensitivity biraz az. Tamam. Tamam. Kontroller. Hassasiyet. Tamam. Uygula. Hop. Evet. Süre oldu şimdi. Şöyle gidelim. Isınma. Isınma. Hop hop. Oo, ne yazalım? Ya hassasiyet. Kaç. Kaç. Topuk. Topuk. Yok kaçtı. Ya illa öldüreceğim değil mi? <laughs> Ya. Bir şeyler sat. Oo, tıkılmıyor, tıkılmıyor. P90. Üf. Şöyle çaktım. Hemen şu ayarı yapayım. Video. Kontroller. Biraz daha yüksek. Biraz mı? Biraz. Tamam. Hop. Hop. Gidebiliriz. Ben şunu atalım. Hop, adam orada. Üf, HS. Bir dakika HS demiş. Ya vur. Ya oğlum niye vurmuyor? Bir dakika şunu ben alabilir miyim? Ne oluyor? İnternet sıkıntısı var herhalde. Aslında adam ışınlanıyor be. Aa, A'ya mı? Çok kötü oldu. İyi. İyi. Bir dakika bir dakika. Ya. Ya ölüşe bakın ya. <laughs> Adam beni bıçaklamış. Vur vur. Hadi hadi. Vurabilirsin. Tabi bu mobil oyun olduğu için biraz şey yapıyor. Çöz. Püh. Neyse. Bir dakika bir şey olmaz. Şimdi bir kere daha iki oynayalım. Eko. Aa, oyunda eğilmek var değil mi? Unuttum. Bak şimdi. Şimdi bu sefer buradan gidelim. Eğil. Evet. Evet. İşte böyle herkes durursunuz. Böyle headshot'ı çakarlar. Yani.
Adamlar ışınlanıyor be. Cidden bende sıkıntı yok değil mi? Gerçi gözükmüyor. Oha şu an. Bak bunda şeyler varmış. Üf. Ne güzel ışınlanıyorsun ya. <laughs> Yedi. Kafaya bombayı yedi. Bu ne yapıyor? Vur vur. Tüh. Tek varlık kaldı. Buna bence bu pusmalı çünkü sürede olunca antiler kazanıyor. Tüh, yerleştirdiler. İnşallah buraya yerleştirmişlerdir. Hadi. Hadi. %50 şansım var. Aha burası tamam. Güzel. Daha öldü. Oh ne güzel ışınlanıyorsun be. Keşke ışınlanma bende olsa. <laughs> Adamlar tüfek var, bizde pistol. Adilsizlik. Shotgun alayım ben de o zaman. Ben niye hep eğiliyorum? Bilmiyorum ama şöyle gidelim. Böyle bir rush'umuzu yapalım. Burada adam çıkma ihtimali var. Şöyle alalım. Şurada bekleyelim. Tam burada bekleyeceğiz. Geliyor. Geliyor geliyor. Üstümde şu anda böyle. Vurdum. Gitti be. Birader. Oh. Evet uçtuk. <laughs> Ne güzel uçuyoruz ya. Uf uf pinge bak. Hadi. Hiç aksiyonlu bir şey olduğu için uğraşamıyorum da. Bak hemen benim itemlerim bakıyor. Bombayı alsaydı keşke ama. Almadı. Flash'ını at gir bence. Aa sonra adam varmış. O da beni öldüren. Neresi? Burası değil. O zaman diğer yer. Hadi. Koşun koşun. Zaten kısa yol. Bu arada CSGO'nun içinde yok. Kendi yapılmış harita. Hadi. Hadi. Çözme. Dur dur. Adam var mı diye bak. Vur vur. Tüh. Tüh. Adam 3 kişi aldı be.
Şey aldı be. Helal olsun. Oo, ben de artık silah alabiliyorum. P90'ı bir ver bakalım. Şunu da şunu ver. Tamam. Bak ne eğildim. Şöyle bıçağı alalım. Şimdi bak sisi şuraya atacağız. Tamam mı? Attık ya. Gideceğiz gideceğiz. Hop. Hop zıpla hop zıpla tamam. Adamlar geldi. Arkasına. Bir dakika bir dakika. Bak çok heyecanlıyım. Nerede? Soru işareti. Ya. Nasıl ya? Bu adamda bir hile şey var ama. Yani tam anlayamadım. Hile var gibi geldi bana yani. Şunu alayım. Bunu. Tamam. Hep iyiydi. Şuraya ben bir sis atayım. Galiba benim internet sıkıntı var. Dur bakayım. Bomba atacağım, geç gidecek mi? Hop. Yo, gayet normal. Demek kadar. Flash. Hayır. Hayır. Oh, ölmedim. Şimdi siz görürsünüz oğlum. Hadi. Hop. Attım. Bitti. Arkadaşlar bu arada size bu oyunu öneriyorum. Mobil oynayanlar için güzel bir oyun. En yakın mobil oyun bunu. Yani. Şöyle gidelim. Gidelim gidelim. Ha, gördüm. Sakamı gördüm. Ya silah. Ya arkadaş niye böyle oluyor hep ya? Adam bakıyorum. Başka adam öldürüyor beni. Anlamadım bu işi. Allah'ım. Mobil ya, ekran geniş değil ya. Bir dakika. Ekran geniş olmadığı için şey oluyor. Bir dakika arkadaşlar. Beni video yapacağım. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Kaldığımız yerden devam edebiliyoruz. Şunu bir ver. Bu biraz zor bir silah ama. Kardeş niye bana bomba attın? Niye kafama bomba attın? Niye? Şimdi şöyle şok. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şöyle bir şey yapmam lazım. Sesimi uzatayım. Tamam. Şu aradan kesebiliriz aynen. Bu ara çok iyi var ya. Ha?
Vurdum be. Yaşasın. Za. İşte. Gerçi bir adam vurursa <laughs> Allah'ım. İlk defa bir kill alınca sevinen ilk insanım. Hop. Şöyle gidelim. Gidelim. Hop. Adam şurada. La oğlum ya, aim koyuyor. Neyse, şuradan gidelim. Hop. İlk başlarda oyun zor geliyor ama sonra alışıyorsun, merak etmeyin. Onu söyleyeyim. Ama çok kolay bir oyun değil yani. Alışılması biraz uzun süre. Şöyle gidelim. O bomba burada. Şöyle. Şimdi bakın benim taktiğim şu. Siz şuraya atın. Gerçi bitti. Hop. Şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Benim sayemde kazanmadık ama. Şöyle gidelim. Gidelim. Şu maç bitsin. Ya kafanı çıkar oradan. Ha, flash attın diye ben şimdi sana görmeyeceğim. Hadi. Çık. Çıkar o kafanı. Çıkar. İyi, ben geliyorum. Ya öldürmüş. Şurada haritada adamlar görüyorum. Şurada bir yerde adam var ama. Aha öldü. Tamam. Tamam tamam tamam. Ya arkadaş bak hep böyle oluyor. Bak ben diyorum. Bu adam da iyi oynuyormuş ha. B'de değil. A'da patladı. Patladı bombalar. Patlamasın. Koş. Var gücünü koş. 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 Çöz. Hı. Ana ana. Niye öyle oldu? Boşu boşuna bu adam iyi oynuyor değil mi ben? Hop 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 hop. Şunu alalım. M4. M4'ün tipi değişmiş bu arada. Ucunu biraz şey yapmışlar. Eski haline göre. İşte ben bu oyunu oynuyordum da.
Ya! Kaç vurmuşum? 23 mü? Bunu 5 tane vurdum ama. Neyse. Burada bir şeylik var ama. Aha. Bu adam güzel oynuyor abi. Bomba yerleştir, patlamasına 40 saniye. <laughs> Ya Allah'ım ya. Pro adamı dedim, şapşal çıktı. Oha. Adam havada uçtu. Güzel. Ya kamera biliyor. Bize el salladı. <laughs> Ne alayım, şunu aldım bu sefer. Bakalım nasıl. Şekil. Şöyle gidelim. Attım. Baktım. Adam mı ki e. Tam bu sefer orada. Hadi gel. Hayır, ölmeyeceğim. Yine öldüm. Ya hep aynı adam. Bu AFK. Değil mi? Değil. <laughs> Ya Allah'ım ya. <laughs> Önünden geçen adam vuramıyor. <laughs> İşte böyle noob'larla karşılaşabiliyorsunuz oyunda. <laughs> Ya çok komik an ya. Vur vur ikisini ha. Şöyle ya. Allah'ım. Bir şey yaptım. Hop hop hop. Bu sefer şey oynayacağım, tamam mı? Pusucu. Pusacağım. Pusmak nasıl oluyormuş bakalım. Pusmak. Ah, ışınlandım ben. Neyse. Kesin buradan adam gelecek, hissediyorum. Gel. Gel. Tamam, gelme. Fazla rush da yapmayalım. Şöyle. Tamam, o gitti. Bu ne? Heh, tamam, ben bunu ararım. Nerede o, orada mı? Tamam, ben şuraya bir sis atayım. Tamam. Saklanalım. Pus. Kapıya bakıyorum. Tamam. Bravo ya. Bravo. Hadi. T. T.
Hop. Kaç para var? 1300. Para da bir şey almaz ki. Neyse şunu alalım bari. Şöyle gidelim. Bıçak. Hop. Ya Allah'ım. Ya öldürmeyin beni artık. Ya, şuradan kaç kere öldüm. Oh, ışınlanma güzel yine. Evet. İnternet çökmüş galiba. Tamam. Ne yapıyor? Evet. Vur. Aferin ya. Yok. Keleşiymiş. Oha! Oha, adam duvarın içinden görüyor. Nasıl bildi? Allah Allah. Anlamadım biraz. Burnuma kötü kokular geliyor. Acaba bu adam hile mi? Gerçi bununla hile açmaları çok zor ama. Ya gitmeyeceğim, bana ne? Gitmeyeceğim. P90'ımı alacağım. Şöyle atacağım. Patladı. Gideceğim. Ya! Üf. Ölme. Vur vur vur. Aferin. Tamam tamam. Çok güzel. Bir adam da var. Canı 8 maalesef. Ben kurye pusunu bilmiyor. Pusunu biliyor. Biliyor. Aa, bilmiyormuş. İyi. Uçan tekme atsam da atmasın şimdi. İyi, güzel. Adam şanslı vallahi, ne diyeyim. Kesin şimdi gitmiş de A'ya koymuştur. Yok, buraya koymuş, iyi. Şeyde haritadan gördüm. Vur. Tamam. Tamam. Güzel. Bak bakayım. Yok yok. Çöz çöz çöz. Çöz çöz çöz. Çözsene. Aa, oradaymış ya. Bu adam var ya, çok şakal ha. Arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.